Neylerimizi bu şekilde. Allah! Özlem sakin.
Ben çıkıyor muyum?
Askılığı yere indiriyoruz. Atma Özlem, ne yapıyorsun?
Evet. Ne?
Devam. Sıkıntı yok.
Saçım lütfen. Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. <laughs> Saçım önümden <laughs> İşte yapıyorum.
<laughs> Dans ediyorsun. Bir dansçı bir neyzen değil. Bir oyuncu bir neyzen.
<laughs> Aklıma çok güzel bir fikir geldi. Herkese merhabalar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir içerik yapacağız. Bunun örneği falan yok hiçbir yerde. Yani böyle bir atölye yok. Böyle de bir içerik yok. Zaten böyle bir ürün yok. Tamam mı? <laughs> O yüzden dünyada hakikaten bir ilk yani. Öyle bir yerlerden çalma çırpma içerikler değil bunlar. Bizim kendi içeriklerimiz. Ee, benim uzun zamandır e, patenti ve e, tasarımı bana ait olan bir askılığım var. Ney askılığı? Benim ürettiğim enstrümanları insanlar genelde öyle tercih ediyorlar. Neylerini aldıkları zaman yanlarına da benim o ürettiğim kendi tasarımım olan, altını çiziyorum, kendi tasarımım olan ney askılığını bugün eşimle beraber yapacağız. Daha doğrusu o yapacak, ben ona tarif edeceğim. Bakalım yapabilecek mi? Böyle bir içerik oluşturduk. Hazır mısın?
Bakalım. O zaman
Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Çırak.
öncelikle eldivenlerimizi takıyoruz.
Eldivenler önemli. Evet, eldivenlerimizi giydik. Önce iş güvenliği.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi öncelikle evet, bir tane oradan
Evet.
bir tabak aldık.
Hı hı.
Şimdi buradan boyamızı aldık. Çalkalıyoruz önce her zaman. Evet. Güzel. Çalkaladık.
<laughs>
<laughs> Evet, içine biraz koyuyoruz. Şimdi en önemli yer.
Fırça.
Hayır. Fırça değil, sünger. Evet, süngerle boyuyoruz. Çünkü fırçayla boyandığı zaman fırça izleri kalıyor.
Aşkım saçmalama, burada fırça var.
Sünger tamamen devam.
Hem
Hayır, o yağ fırçası hayatım. <laughs> Şimdi oradan sünger alıyorsun bir tane.
aldım.
Hayır, o değil. O izolasyon <laughs> süngeri. Dur.
Neyi alacağım?
Bekle, sakin ol. Şimdi buradan bir sünger.
Bununla mı?
Bir...
He, anladım.
Hayır. Bekle, dur bir dakika. Şimdi ben yardım edeceğim sana. Maket fırça.
Sen emin misin böyle yaptığından?
Evet. Şimdi bu süngeri bir miktar keseceğiz buradan. Ne kadar az o kadar iyi. Her zaman her şeyin fazlası zarardır.
O zaman başlıyorum.
Şimdi önce bir süngerle üstündeki tozları al onun. Şimdi boyaya bandırıyorsun.
Bunu sulandırılmış mı bu?
Sulandırılmış hali. Evet. Süngeri biraz bandırıyorsun. Yeter. Çok değil ya. Az, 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 az.
Ya tamam. Başlıyorum.
Evet, yan tarafları güzelce bastır ki tam kapatsın oraları. Evet, devam. Yavaş Özlem, sürekli bandırma onu hayatım ya.
Aşkım boya bitmişti.
Boya bitmez. Süngerin içerisinde bir dünya boya var daha.
Peki. <gasps> Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
<laughs> Ne geldi, ne yapacaksın?
Bu benim yaptığım ilk askılık ya şimdi.
Hı hı.
Bunu buradan bir kişiye hediye edelim. Benim yaptığım ney askılığı sizin olacak. Bu bir ilk. <laughs> Özlem Uray farkıyla.
Hadi bakalım.
<laughs> Hani Yunus Uray'dan almıyorsunuz bakın. <laughs> Şimdi başladım.
Şimdi burada ver bana. Sana bir şey.
Bir dakika, hayır ben yapacaktım.
Bir dakika.
Hayır ya.
Bir şey göstereceğim, ondan sonra devam et. Şimdi buradaki amacın ilk önce şu kenarlardaki fazla boyaları, demin şey oldu ya, buraları gidermek, tamam mı?
Sen yaptın işte.
Bir saniye. Buraları gidermek. Sonra böyle böyle boyamayacaksın. Boyayı aldın. Düz. Tamam, yavaş yavaş.
Tamam.
Boydan boya.
Tamam, çekil.
Bak malzeme boyayı emmeye başladı, görüyor musun?
Evet, çok iyi gördüm.
Oğlum dans etmiyorsun. Boya yapıyorsun, boya.
Ya bu benim tarzım ya.
<laughs>
Benim tarzım. Bu kanalın adı ne? Bir oyuncu bir neyzen.
Evet.
Yani oyuncu olan benim.
O zaman oyun yap.
İşte yapıyorum.
<laughs> Dans ediyorsun.
<laughs>
Bir dansçı bir neyzen değil. Bir oyuncu bir neyzen. Bence burası arkaya gelsin. <laughs> Tamam yeter. Arkayı bir döndür bakalım. Nasıl bakalım.
Parmaklarımın izi çıkmış. Al.
Parmaklarının izi çıktı tabii ki. Çünkü böyle bütün parmakları da tuttun hayatım. Orayı normal insan gibi tutacaksın. <laughs>
Saçım önümden al. <laughs>
Hadi devam et. Şimdi oraya da bir kat daha sür.
Ya bir dakika.
Hadi bakalım.
O zaman da burası olacak parmaklarım.
<laughs> Özlem ya. Burası...
Belki bunu almak isteyen kişi benim parmak izlerime değer veren biri olacak.
Hayatım ellerinde eldiven var. Par parmak izinin ne işi var orada?
Ya bir, bir saniye, bir benim benim stilimde bir dakika yapabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika. Bir şey göstereceğim sana.
Hayır, hayır, hayır.
Bir dakika. Senin stilinde yap bakalım.
Hayır, bir dur. Evet, yaptım.
Yap.
Parmak izlerimi yok ettim tamamen.
Askılığı yere indiriyoruz. Atma Özlem, ne yapıyorsun?
Evet. Ne? <laughs> İndirdim aşkım.
Şöyle koyacaksın yavaş, sakin bir şekilde.
Nerede o şey? Hem buldum.
Şimdi burası kurudu mu, emin misin? Çünkü bu zeminin kuruması lazım.
Evet, eminim. O zaman bekleyelim.
Bekleyeceğiz. Şimdi bundan biraz böyle spatulasını alıyorsun, tamam mı?
Evet.
Şöyle dokunduruyorsun buralara. Tamam.
Aşkım bu zor, ben bunu yapamam.
Yaparsın yaparsın. Tamam, böyle yaptın. Bununla böyle birazcık üstüne koy. Ondan sonra zaten süngerle yedireceğiz onu. Az az al.
Tamam. Buraya harf çizsek ya, Y Ö diye. <laughs>
Burası benim ney atölyem. Sanat atölyemizin imalat bölümü burası. Burada neyleri yapıyoruz? Aynı zamanda bu askılıkları yapıyoruz. Neylerin haricinde başka bir enstrüman yapıyoruz. Sadece burası ney atölyesi. O yüzden arkamda kamışlarımızı görüyorsunuz. Bu tarafta da var ama onları göstermeyelim şimdi. Atölye ile alakalı ekstra bir video çekeceğiz. Orada detaylı bir şekilde atölyemizi tanıtacağız. Tamam yeter Özlemciğim.
Evet.
Sakin ol.
Evet.
Evet. Gayet güzel. Şimdi askılık malzemesinin üzerinde koyu bir fon elde ettik. Aşağısında ne yaptık? Daha açık bir fon koyduk altına. Kahverengi bir fon yaptık. Üstüne koyu kahverengi eskitme kremi yaptık.
Evet.
Şimdi tamam. Onunla işimiz bitti. Kenara koyuyoruz o süngeri. Şimdi geldik zurnanın zart dediği yere.
Buna. Evet, şimdi böyle böyle gideceğim.
Bekle. Şimdi ama bunun bir yönü var.
Bunun yönü neresi?
Neresi?
Şimdi burada görmüş olduğumuz daireler var. Yarım daireler var. Tamam mı?
Aşkım benim de görmem lazım.
Heh, sen gör. <laughs> Aslında senin görmen lazım. Şimdi bu yarım daireler var ya.
Hı.
Bu böyle durursa deseni vermez. Yani pardon, şöyle durursa burası aşağı bakmayacak.
Evet. Tamam.
Küçük daire var ya, en küçük daire.
Tamam.
Bu aşağıya bakacak.
Tamam.
Böyle ters çevireceksin.
Tamam.
Ve bunu şöyle gösteriyorum.
Evet. Heh.
Şuradan koydun. İlk bu sana en yakın olan köşeyi yere koydun.
Evet. Evet.
Geri çekerken şunu yapacaksın. Yavaş yavaş şu hareketi yapacaksın. Ya da şu kadar. Bir yap dene bakalım. Düzeltiriz. Sıkıntı yok. Yanlış olsa da.
Şimdi küçük olan aşağı bakıyordu. Şurada bir tane deniyorum.
Evet.
Ee, bunu böyle koydum.
Evet.
Böyle yapıp, hayır, böyle çekerken bu.
Hayır. Çekerken o hareketi yapacaksın. Çeker.
Sonra bir daha bu.
Evet.
Sonra bir daha çektim. Sonra bir daha bu. Sonra bir daha bu. Bir daha çektim.
O kadar değil Özlem. üç kilometre değil orası.
<laughs>
on santimlik bir yer orası.
Birlikte yapalım burayı.
Şimdi.
Bence sen ikili askılık hiç yapmadın. Şu an bizi yiyorsun.
Ne alakası?
<laughs>
Sürekli yapıyorum. Bak şimdi. Al sana ağaç desin.
Tamam, oldu, güzel.
<laughs> Şimdi burada şablonumuz var. Şimdi burası en kolay yer.
Evet.
Yap boz oynayacağız. Bir kenara çek. Şimdi oradan, şimdi buradan üçlü askılık için şekil şemalimizi bulmamız lazım.
En sevdiğim.
Nerede onlar?
Daha eğlenceli içerikler çekeceğim arkadaşlar size, hiç merak etmeyin. Gerçekten. Çok daha eğlenceli içerikler çekeceğim. Benim mikrofonum nerede? Burada unutmuşum. Aslında buraya koymam gerekmiyor muydu? Neyse, boşver. <laughs> Kanalımıza abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. <laughs>
Peki o zaman. Evet Özlemciğim, malzemelerimiz burada.
Evet. Önce çalkalamamız gerekiyor boyamızı.
Hayır Özlem, niye çalkalıyorsun? O şey mi? Yağlı boya mı o?
Ama onu çalkaladım.
Onun içerisinde su var çünkü. Bunda su yok. Bunu saf kullanıyoruz.
Ha, ha tamam.
Az kullanacağız. Azıcık.
Şu en güzel yerini az kullanıyoruz.
Az. E, o Özlem.
Ne oldu?
Yeter Özlem, çok koyuyorsun Özlemcim.
Aşkım. Ya tamam, ben onu yapacak bir şey bulurum. Evde bir yerleri boyarım onunla.
Nereyi boyayacaksın Özlem evi onunla?
Aşkım bana kibar davranır mısın?
Üstüne basacağım. Hayatım kibar davranmaya çalışıyorum da kibar davranamıyorum sana. Sürekli ayağımın altındasın.
Nişan fotoğraflarımızı çeken fotoğrafçının şöyle bir anı vardı.
Neyi var?
Hanımefendiyi biraz daha kibar tutabilir misiniz dedi adam sana.
Elini tutuyorum ya. Ne, nasıl daha kibar tutabilirim? Al bakalım. Süngerin. Şimdi nasıl boyayacaksın? Bir dakika. Nasıl boyayacağım bunu?
Şöyle boyayacağım. Bak şimdi bunu yan yapacağım <laughs> böyle böyle.
He he öyle boyayacaksın. <laughs> Oldu. Öyle boya da ondan sonra bir mahvolsun. Bunu böyle sürtmeyeceksin. Çünkü burada yanlara gitmemesi lazım. Bunun etrafı yanları lazerde kesildiği için siyah ve buranın yaldız olmaması lazım. O yüzden pıt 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 tekniğimiz var bizim. Yani süngerimize biraz boyamızı aldık ve malzememizin üzerine pıt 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 yapıyoruz. Bak bekle bir dakika, tamam yarısını yapıyorum.
Tamam ben yaparım bundan sonra.
Pıt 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 pıt.
Tamam ben. Yunus ben.
Tamam Özlem, sakin ol. Al bakalım. Diğer yarısı da senin. Pıt pıt pıt. Öbür tarafı çevir.
Bu eldivenler zaten çok büyük.
Hayatım biraz daha boya al. Boyanın üstünden değil, kenarından böyle fazla boya alma.
Tamam.
Fazlalığı kenara bırak. Yanlara taşmayacak şekilde.
Bence bu oldu.
Tamam, kenara koy.
Hepsini mi şimdi böyle?
Hepsini aynı şekilde yapıyorsun. Pıt pıt pıt. Pıt pıt pıt. Saçlarını toplayalım. Mikrofonumuza engel olmasın.
<laughs> Ben Yunus gibi cimri değilim arkadaşlar. Bir sürü sürüyorum.
Özlemciğim bir sürü sürmek bir iyilik ifadesi değil. Aslında daha kötü yapıyorsun.
Ne alakası var?
Yeterli miktarda sürmen lazım. Yettiği kadar.
İşte oldu. Şimdi bir tek nokta kaldı. İşte boyadım yanlarını.
Hayatım kenarlarını boyadın ya.
Elimden geldi ki ben boyamadım.
Nasıl sen boyamadın? Kim boyadı Özlem? Neyse tamam, başka bir nokta vereyim sana.
Elimden geldi, anladın mı?
Nasıl boyuyorsun Özlem?
Pıt pıt.
Pıt pıt pıt.
İşte oldu.
Oldu mu?
Şöyle odak.
<laughs>
<laughs> Altına ben imzamı atabilir miyim?
Atarsın. Kim istedi? Orada da bir dünya boya kaldı, gördün mü?
Onu sen sık dedin. Sık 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 dedin.
Az sık dedim.
Hayır. O, o. Videonun başına gidip izleyeceğiz. Onu sen sık dedin.
Tamam bakarız. Tamam, bunlarla işimiz bitti.
Evet, şimdi bunları yapıştıralım ve bitsin.
Kuruma süresi var.
Neyi?
Onun kuruması lazım.
Aşkım o kurudu çoktan.
Kurumadı Özlem.
Ee ne zaman çekeceğiz onu?
Bir saat sonra.
Yemin et.
Evet.
Hayır aşkım ya. Evet arkadaşlar, bir saat bekledik ve geri geldik.
<laughs> Şablonumuzu koyduk buraya.
Bunu böyle oturtacağım.
Evet bekle. Yavaş yavaş. Tek tek gideceğiz. Al onu içinden. Şablonu hareket ettirmeden. İçinden al. Şimdi oradan yapıştırıcımızı alıyoruz. Şimdi bunun arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Böyle şerit halinde. Aşağı doğru.
Bu yapıştırıcıdan çok korkuyorum. Ellerimi yapıştırmıştım yanlışlıkla bir kere, hatırlıyor musun? Bir şey yapıştırırken.
Evet. Zor ayırmıştık parmaklarını.
Evet.
Şimdi bu da güçlendiricisi, yani dondurucusu, soğutucusu.
Tamam.
İlk önce gövdeye bunu sıkıyoruz. Tek seferde oturtturman lazım. Hata kabul etmez yoksa.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu.
Bekle. O en sonunu. Şimdi çıkartacağız şablonu. Şablonu al üstünden.
Ay çok heyecanlı. Bir saniye dur. Ben yapacağım.
Çok güzel oldu.
Çok iyi oldu.
<laughs>
Bunu şimdi şey yapıyorum buraya.
Evet, tam ortalayıp yapıştıracağız.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi ters çevir. Şimdi buna en son fıs fısı sıkacağız. Ortalamam lazım. Düzgün bir şekilde ortala.
Şu nasıl?
Evet, güzel.
Koyuyorum.
Solu biraz yukarıya doğru çıkar. Tamam.
Nasıl oldu?
Şöyle. Şöyle biraz daha yukarı.
Çok iyi oldu.
Dondurucusunu sil. Evet.
Şu da benim imzam olsun. <laughs>
<laughs> Şimdi onları takıyoruz.
İşte burası en sevdiğim.
Şimdi aslında onları takmadan önce yapman gereken bir hareket daha var.
Neymiş o?
Kalsın o öyle.
Evet.
Bizim burada markamızı temsil eden stickerlarımız var.
Evet.
Nerede stickerlarımız?
Tabii ki de şurada.
Evet. Bir tane sticker alıyorsun. Göster kameraya. Tamam. Bir tane ondan çıkartıyorsun. Askılığın arkasına yapıştırıyorsun. Made in Uray Sanat. <laughs> Evet. Şimdi vavlarını takalım.
Şey, ben imza atacağım.
Neresine imza atacağım?
Ha şimdi birine ö yapmayayım mı?
Gerek yok hayatım. Hadi.
Ama bunu ben yaptım.
Tamam, hadi şuradan bir e, markerla arkasına, tabii önüne olmasın.
Arkasına yapayım tabii ki de.
Al bakalım. Biraz sola doğru git.
Tamam, bu kadar yeterli.
Yeter.
<laughs> Bu bana ait.
<laughs> Özlem imzalı. Evet, şimdi vavlarını takalım. Hı. Takamadın mı?
Taktım.
Oturmadı ama. Şunları biraz böyle sağa sola hafif çevirerek yapman lazım.
Evet. Bu da oldu. Bir tane daha olması lazım. Evet. Vallahi taktım.
Taktın mı?
Çok da güzel oldu. Çok da iyi. Güzel oldu yani.
<laughs> Çok da güzel oldu. Normalde bu şöyle bir işe yarıyor. Neylerimizi üstüne takıyoruz ve duvarda neylerimizi bu şekilde. Allah! Özlem sakin.
Aşkım.
Hayatım çevirme onu. Kıvırma. Düz tut. Dikkat et. Evet. Askılığımız bitti. Gayet de güzel oldu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Askılığımız bitmiş oldu. Özlem'e teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, bir de siz biliyorsunuz ama ben yine söyleyeyim. Beğen butonu var şurada bir yerlerde. Ona böyle parmağınız bir gitsin, bir tıklayalım ona. Videomuzu beğenelim, değil mi?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Ah, bu arada çekiliş koşullarını aşağı bir yerlere yazacağız biz.
Açıklama kısmına videonun yazacağız.
Mutlaka. Eğer çekilişimize katılırsınız çok seviniriz. Bizi Instagram'dan takip etmeyi de sakın unutmayın.
Instagram adresimiz de şurada yazıyor şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.